Buradan da beş geldi. Anlamadığım bir şey var mı? Burnundaki ne lan?
Ne ne?
Burnundaki? Oğlum o ne?
Septum.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Piercing yani.
Evet.
Kaç yaşındasın oğlum sen? Ne ara gittin yaptırdın bunu?
Dört yıl oldu.
Ve ben bunu daha yeni fark ediyorum.
Hocam ben de hızlı bir gençtim.
Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
En hızlı zamanlarım onuncu sınıftaydı benim.
Şu an o kadar. onuncu sınıfta gitti, hızına güvendin.
Dokuza deldirdim.
Baban kızmadı mı?
Babam. Babam bilmiyor ki.
Babam duymasın. Ben Galatasaraylıyım.
Bir gün deprem oldu.
Tamam.
Gece işte üç, dört o zamanlar.
Tamam, o İzmir depremi üç buçuk dört gibi oldu.
Evet, ben gece burnum acıyor diye çıkartıp uyumuştum.
Tamam.
Alelacele çıktık dışarı. Babam döndü yaptı. Bu ne?
Üstündeki ne lan? Bankamatik mi?
Yok abi.
İşte bilmiyordu, gördü onu. Sonra dedi ki çıkart şunu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Deprem depremi unuttunuz siz.
Dedi o an aynen, deprem deprem kalmadı bende zaten.
Az önceki gibi saklıyorsun o zaman. Gönder bakayım bir daha içine. Oğlum çok enteresan lan.